إنا نحن نزلنا عليك القرآن اسم ربك بكرة.
Belli, şiarımız belli. İslami yaşam modeli üzerine yeni bir medeniyet inşası. Bu noktada yükün ağırı bizim hanım ablalarımıza, annelerimize, kardeşlerimize kalıyor. Bizlerin sizden beklediği
Lise, üniversite düzeyindeki kardeşlerimize yönelik onlarca eğitim, atölye, seminerler organize ettik. Ortaokul gruplarımız için hem eğitici hem eğlenceli faaliyetler yürütüyor, onların kişisel gelişimlerini destekleyecek kulüpler, kitap okuma yarışmaları, değerler eğitimleri programları, vakıf ve yaz okullarıyla donanımlı bireyler olarak yetişmelerine katkı sunuyoruz. Liseli genç kardeşlerimizle faaliyetlerimizle daha güçlü bağlar kuruyoruz. Münazara turnuvalarından kitap okumalarına, liderlik eğitimlerine, sosyal sorumluluk projelerine kadar birçok faaliyetle onların yanlarında olmaya gayret gösteriyoruz. Lise temsilciliği modeliyle de lider gençlik yetiştirme gayesindeyiz. Üniversiteli gençliğimizle de teşkilat bilinci, özgüven ve girişimcilik ekseninde çalışmalar yürütüyoruz. Kampüslerde hem fikri hem ailevi gelişimi önceleyen bir anlayışla hareket ediyor, konferanslar, seminerler, kulüp faaliyetleri ve öğrenci projeleriyle üniversite gençliğinin sesi oluyoruz. Teknoloji ve dijital çağın gereklerine de kayıtsız kalmıyoruz. Dijital medya eğitimleri gibi yenilikli projelerle çağın ruhunu yakalayan bir gençlik inşa etmeye çalışıyoruz.
Bir timsal olan, Muş için bütün hanım kardeşlerimizin derdiyle dertlenip, onları nezaket ve letafetle donanması vazifesini yüklenen Kadın ve Aile Koordinatörümüz Hüsna Kes.
Bugün burada kardeşliğimizi, dava şuurumuzu ve gençliğe hizmet sevdamızı tazelemek, yenilemek ve daha büyük hedefler için kenetlenmek üzere bir aradayız. Hamdolsun ki birliğimiz ve dirliğimiz daim, yolumuz açıktır. Türkiye Gençlik Vakfı olarak on iki yıl önce çıktığımız bu kutlu yolda, yolda önce ahlak ve maneviyat şiarını rehber edinerek gençliğin ihyasını ümmetin inşası için gece gündüz demeden Çalıştı.
Bugün de burada beşinci olağan genel kurulumuzu icra ettik. Yeni dönemde yeni faaliyet raporumuzu sunduk. Teşkilatın, teşkilatımız her geçen gün ortaokul, lise, üniversite öğrencilerinde daha fazla gönüllerde yer edindi. Yaptığımız faaliyetler, çalışmalarla topluma faydalı, inançlı bireylerin yetişmesi için gayret gösteriyoruz. Bizim eksenimizde gençler var. Gençlerle hemhal olmaya gayret gösteriyoruz. Bunlar sadece madde, madde anlamında değil, mana anlamında da ilmek ilmek işleyerek onların topluma kazandırmak istiyoruz. Onlara yaptığımız sanatsal, sosyal, sportif, eğitimsel birçok faaliyetle de kişisel gelişimlerine katkı sunuyoruz. Bugün de Rabbim muvaffak etsin inşallah bizleri. Beşinci olağan genel kurulumuzu büyük bir coşkuyla gerçekleştirdik. Katılan tüm misafirlerimize, katılımcılara, genel merkezimizden gelen genel başkan yardımcılarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Sefalar getirdiniz. Kalmayana dek inanç ve gayretle çalışacağıma, teşkilatın temel unsuru olan samimiyet çizgisinde duracağıma, medeniyetimizin, tarihimizin ve inancımızın bizlere yüklediği misyon ve vazifenin farkında olup ideallerimize maddi ve manevi katkı sağlayacağıma, her daim hakkı üstün tutacağıma, teslimiyette Ebu Bekir'i, adalette Ömer'i, hoşgörüde Osman'ı, ilimde Ali'yi, hayatta Hazreti Peygamber'i örnek alacağıma, görev aldığım süre zarfında gece gündüz demeden Türkiye gençliği için canla başla çalışacağıma söz veriyorum.